Dostlarım, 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 ben geldim. Şu an arka planı bir tık değişik görüyor olabilirsiniz. Çünkü neden? Çünkü neden? Bugün kitaplarla ilgili bir video çekeceğim. Hatırlayanlar vardır belki. Eski takipçilerimdenseniz biliyorsunuzdur. Eskiden videolarımı hep bu arka planı çekerdim ve çok özlemişim bu arka planı çekmeyi. Sandalyem kırık ve gıcır gıcır ses çıkartıyor. Çok sinirlendim şu an. Bir gün kırılacak ve ben düşeceğim ama neyse. Bugün benden yıllardır çekmemi istediğiniz ve benim de çok konuşmak istediğim ama neden sizce bir türlü çekemediğim videoyla geldim. Kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır? Ben kitap okuma alışkanlığımı nasıl kazandım? Sizler kitap okuma alışkanlığınızı nasıl kazanabilirsiniz? Hazırsanız videoya geçelim. Videoyu toplam üç ana partta inceleyeceğiz. İlk kısımda kendi okuma alışkanlığımı nasıl kazandığımdan bahsedeceğim ve nasıl bir süreç ilerlediğinden bahsedeceğim. Ardından sizlerin bana sormuş olduğu genel sorulardan bahsedeceğiz. İşte nasıl hızlı okuyorsun, hangi kitaptan başlamalıyız ve daha fazla soru. Ve son olarak da benim önerilerimden oluşan bir kısım yer alacak. Hazırsanız ilk partımıza başlayalım. Benim okuma maceram. Öncelikle belki de çoğunuz buna şaşıracaksınız biliyorum ama ben yaklaşık on dört yaşına kadar hiçbir kitap bitirmemiş biriydim. Kitap okumaktan nefret ediyordum ve ailem bana ceza olarak, yani ödevimi yapmadığım zaman ceza olarak kitap okuma cezası veriyordu. Yani düşünün ki ben Başak Çakmak kitaplardan nefret ediyordum. Kitap okumak yerine gerçek bir cezayı tercih ediyordum. Gerçekten durumum içler acısıydı. Çünkü annem tam bir kitap kurduydu. Okulumuzda sürekli kitap okuma ödevleri veriliyordu ve ben kitap okumaktan nefret ediyordum. Yani kitap okumaktan nefret eden bir Başak hayal edin. Şu an benim için de zor geliyor. Diyorum ki yani nasıl böyle bir şey olabilir diyorum ama neyse diyelim. Devam edelim. Yaklaşık on dört yaşına kadar hiçbir kitabı bitirememiştim. Tabii ki okulun zorunlu olarak verdiği böyle ip inceli kitapları yana yakıla, zorlayarak, direnerek çok zor bir şekilde bitirmiştim ama hayatım boyunca hiç kendi isteğimle bir kitap okumamış, bir roman bitirmemiştim. on dört yaşında okul değiştirdiğim zaman çok yalnız kaldığım, arkadaşsız kaldığım bir dönem içerisine girdim ve gerçekten o kadar yalnızdım ki bir gün kendimi okul çıkışında eve geldiğimde annemin kitaplığında buldum. Çünkü arkadaşım yoktu, teneffüslerde yapacak bir şeyim yoktu, telefon zaten yoktu. Yani gerçekten okulda yapabilecek hiçbir şeyim yoktu teneffüs aralarında. Yalnızdım ve yazmak, çizmek bir yere kadardı. Artık benim gerçekten meşgul edecek bir şeye ihtiyacım vardı ve eve geldim. Annemin kitaplığına gittim ve anneme aynen şunu söyledim. Anne, bu kitaplardan sence hangisi bana uygun? Sence hangisini okuyabilirim dedim. Annemin yüzünde oluşan o şaşkınlığı hatırlıyorum. Çünkü düşünün arkadaşlar, çocuğunuz kitap okumuyor. Siz hatta çocuğunuza ceza olarak kitap okuma cezası veriyorsunuz ve çocuğunuz bir gün gelip size diyor ki Anne ben kitap okumak istiyorum. Bu bence gerçekten annem için gurur verici bir andı. Annem bana Zülfü Livaneli'nin Serenad kitabını verdi. O zaman sekizinci sınıftaydım. Hatta sekizinci sınıfın ilk dönemi bitmek üzereydi ve ben e, hayatımda ilk defa bir romana başladım ve hiçbir beklentim olmadan başladım. Bitirebileceğimi düşünmüyordum çünkü bir kitabı bitirebilecek olmak veya bir romanı, yani o iki yüz sayfalık o romanı bitirebilmenin düşüncesi bana hep böyle imkansız gibi gelen bir şeydi. Yaklaşık beş altı gün sonra falan ben o romanı bitirdim. Bitirdikten sonra içimde böyle inanılmaz bir hissiyat oluştu. Yani bir doyumsuzluk başladı bende ve ben annem olsa gittim dedim ki anne ben yeni bir kitap istiyorum. Bu sefer bana Jojo Moyes'in Senden Önce Ben kitabını verdi. Onu bitirdim üç dört gün içerisinde. Ardından Kristin Hannah'la Ateş Böceği Yolu'yla tanıştım ve daha sonrasında Kristin Hannah'ın bütün kitaplarını okuyarak ve Debbie Macomber, Sarah Joy'u okuyarak kitap okuma alışkanlığımı başlamış bulundum. sekizinci sınıfta böyle aşırı kitap okumaya başlamıştım ama sınav senem olduğu için de böyle biraz okumamaya çalışıyordum. Çünkü akşamlara gece yatmak yerine kitap okumayı tercih ediyordum. Annem bana ceza için kitap okutturan annem artık odama gelip Başak artık kitabı bırak ve yat diyordu. Yaklaşık dokuzuncu sınıfın sonuna kadar çok güzel bir şekilde okuma alışkanlığımı devam ettirebildim. Kendimi hiç sıkmadım. Canım ne okumak istiyorsa veya annem ne öneriyorsa E, deneyimlemeye çalışıyordum ve kendim için bir kısıtlamam yoktu açıkçası. Kaç günde bitireceğim, kaç sayfa okuyacağım. Önemli olan o şeyden benim zevk alıyor olmamdı ki inanılmaz büyük bir zevk alıyordum. Ardından dokuzuncu sınıfın ilk dönemin sonlarına doğru kansere kaldım. Biliyorsunuz ki hastane dönemlerinde böyle yaklaşık üç dört ay falan kitap okuyamadım. Ne kadar seviyor olsam da odağımı kitaplara veremedim ve yaklaşık böyle üç dört ay kadar kitaplara ara verdim. iki bin on beşin Ağustos ayına falan tekrar toparladım yani on beş yaşında ve o zamandan beri de aralıksız olarak kitap okuyorum. Kitap okuma alışkanlığımı devam ettiriyorum. Bu süre boyunca toplam iki kere falan Reading Slump'a girdim. Reading Slump da bu okuyucular arasında kitap okuyamama dönemi olarak geçiyor. Yani canınız kitap okumak istemiyor veya bir kitaba başlıyorsunuz bir türlü devamını getiremiyorsunuz. Biz o dönemi Reading Slump olarak adlandırıyoruz. O döneme sadece iki kere falan girmiş olmam lazım. Ondan sonrası normal bir şekilde okumamı sürdürdüm ve şu anda işte karşınızdayım. Peki sizler kitap okumaya nereden başlayabilirsiniz? Bu alışkanlığı nasıl kazanabilirsiniz? Bu tarz sorularınız için hazırsanız ikinci partımıza geçiyoruz. Genel sorular. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak isteyen birinin ilk soracağı soru: nereden başlamalıyım? Ne okumalıyım? Hangi türü okumalıyım? Tabii ki de benim bu soruya karşı çok net bir cevabım var. Aslında ben biraz böyle inceleme yaptığımda veya çevremdekilere sorduğumda çok farklı fikirlerle karşılaştım. Ee, ama benim düşüncem şu yönde ki eğer yeni bir kitaba başlayacaksanız ve ilk defa uzun süreli bir aktivitenin devamlılığını getirmeye çalışacaksanız sevdiğiniz bir türü bulmanız çok önemli. Şimdi diyeceksiniz ki Başak ama ben daha hiç kitap okuma alışkanlığını kazanmamışken, daha önceden böyle bir alışkanlığım yokken sevdiğim türü nasıl bulacağım diye. Çok haklısınız. Tabii ki bu bir deneme yanılma yöntemi. Kimsenin sizi bu durumdayken yönlendirmesine lütfen izin vermeyin. Çünkü kitap okumak gerçekten bir zorunluluk değil veya başkası önerdi diye veya bir kitap çok popüler diye siz onu okuyup beğeneceksiniz diye bir kaydı hiçbir zaman yoktur. Yani ben kitabı çok beğenebilirim, çok önerebilirim ama siz o kitabı okuduğunuz zaman hiç beğenmeyebilir, hiç önermeyebilir ve hiç zevk almayabilirsiniz. Bu da hepimizin karakterlerinin ve kişiliklerinin farklı olmasından dolayı ortaya çıkıyor. Bu yüzden benim bu konuda önereceğim size şey, İzlemeyi sevdiğiniz türlerden yola çıkın. Mesela İzlediğiniz dizi ve filmler, Türk yabancı fark etmeksizin hangi tür sizin çoğunluklu olarak ilginizi çekiyor? Onu bulduktan sonra ilk o türün kitabını almakla başlayın. Mesela gerilim filmleri izlemek sizi çok mutlu ediyor, çok zevk alıyorsunuz. Bu yüzden gerilim romanları, korku romanları okuyarak sevdiğiniz türü bulmak için bir adım atabilirsiniz. Bu tamamıyla bir deneme yanılma yöntemi. Yani siz de bu kitaptan başlayın, kesinlikle kitap okumayı çok seveceksiniz veya kitap okuma alışkanlığı kazanabilirsiniz. Kesinlikle diyemem. Bunu diyen biri olacağını düşünmüyorum. Açıkçası çok önererek sizlere başlayabileceğinizi düşündüğüm bir şey sizleri kitap okumaktan tamamıyla soğutabilir. O yüzden burada siz devreye giriyorsunuz ve derin bir araştırma yapmanız gerekiyor. Ama unutmayın ki birinin tavsiyesiyle veya önerisiyle okuduğunuz bir şeyi beğenmek zorunda değilsiniz. Ve bu şey sizi böyle o kadar çok beklenti içerisine sokabilir ki ardından kitap okumaktan soğuyabilirsiniz. O yüzden lütfen pes etmeyin ve yavaş yavaş adım adım başlayın. Bir diğer sorumuz, hangi kitapla başlamalıyım? Aslında ilk soruda bunun cevabını verdim. Bence eğer kitap okumaya yeni başlayacaksanız herkese hitap eden, yani yediden yetmişe herkesin okuyabileceğini düşündüğümüz kitaplar vardır ya, çocuklar da okuyabilir. Aynı zamanda yaşı olmayan büyük yetişkinler de okuyabilir. Herkese hitap eden, verilmek istenen mesajın herkese hitap edebileceği kitaplara, kitaplarla başlayabilirsiniz. Bunlar ince kitap da olabilir, kalın kitap da olabilir. Eğer kalın kitaplardan başlamaktan korkuyorsanız tabii ki önceliğiniz ince kitaplara yönelmek olsun. Hem bitirmesi daha kolay hem gözünüzde büyümemiş olur ki daha kolaylıkla bitirebilirsiniz. Eğer kitap okumaya yeni başlayacaksanız ve herkese hitap eden kitaplar bulmakta zorlanıyorsanız sizlere önerebileceğim toplam altı adet kitap var. Bu ikisi on iki yaşlara hitap eden ama aynı zamanda verilmek istenen mesaj da çok güzel olduğu için ve her yaşa hitap edebileceği için sıkılmadan okuyabileceğinizi düşündüğüm bir kitap. Aynı zamanda Gizli Bahçe kitabı var. Ay sonu özet videolarımda görmüşsünüzdür mutlaka. Ardından Oz Büyücüsü, Peter Pan, Fareler ve İnsanlar ve ilk gösterdiğim iki kitapta aynı yazardan çıkmış olan kitap Karışık ve İçimdeki Müzik kitabı. Bu kitaplar yediden yetmişe herkese hitap edebileceğini düşündüğüm kitaplar. Ama tabii ki sizler bunu okuduğunuz zaman sizin tarzınıza uymadığınızı keşfedebilirsiniz veya beğenmek zorunda değilsiniz. Sadece yeni başlayacaksanız eğer bunlar sizin için bir tavsiye olabilir. Ama tabii ki ben önerdiğimi direkt almayın. Lütfen kitabı önce bir araştırın. Sevebilir misiniz? Acaba devamını getirebilir misiniz? Size hitap ediyor mu? Bu gerçekten çok önemli. Bir diğer sorumuz, bir günde kaç sayfa okumalıyım? Bunu bana sürekli soruyorsunuz. Başak günde kaç sayfa okumalıyım veya Başak günde kaç sayfa okuyorsun veya dört yüz beş yüz sayfalık bir romanı nasıl dört beş saatte bitirebiliyorsun diye bana sıkça soruyorsunuz. Ama açıkçası bunun bir cevabı olmadığını söylemeliyim. Arkadaşlar kitap okumak ne zaman bir iş haline, bir görev haline dönüştü gerçekten bilmiyorum ama sizlere ben bu okuma alışkanlığını kazanmakla alakalı sorularınız var mı? Bana yazın dediğim zaman bana ilk sorduğunuz sorulardan bir tanesi, hatta böyle gelen mesajların yarısı günde kaç sayfa okumalıyım ve nasıl hızlı okurum? Yani sorularınız tamamıyla bundan ibaret. Ama kitap okumak bir iş, Bir görev, bir yükümlülük değil. Kitap okumak bir zevk işi. Nasıl dizi izlerken bir kendinizi yükümlülük halinde hissetmiyorsanız rahatlamak için izliyorsunuz. Enerji dolmak için, kafanızı dağıtmak için ve keyif almak için izliyorsunuz dizileri, filmleri. Aynı şekilde kitap da o şekilde. Nasıl diziler, filmler bizi kültürlendiriyorsa ve bilgilendiriyorsa aynı şekilde kitaplar da öyle. Fakat kitap okumak okulda söylenenin aksine yapmak zorundasınız. Kitap okumazsanız zeki değilsiniz veya kitap okuyan kişi çok zekidir, çok bilgilidir ya da kitap okumak zorundasınız kavramı. Arkadaşlar, kitap okumak zorunda değilsiniz veya kitap okumayı çok çok sevmek zorunda değilsiniz. Ama bir yerden sonra zaten kendi sevdiğiniz türü bulduktan sonra vazgeçemeyeceğiniz bir aktivite haline geleceğini düşünüyorum. Ama kitap okumanın bir zorunluluk olmadığını kendinize söylemenizi istiyorum. Bir günde içerisinde okumanız gereken sayfa diye bir kısıtlama yok. Eğer o kitabı çok merak ediyorsanız veya kitap sizi kendi içine çok çekmişse o yüz sayfalık kitabı bir saat içerisinde de bitirebilirsiniz. Ya da kitabı çok seversiniz ama sınavlarınız vardır, okulunuz vardır, ev işleri vardır veya dış etkenler yani sosyal hayatınız vardır ve okumaya zaman bulamazsınız ve kitabı dört beş günde bitirirsiniz. Bazen bir kitaba başlarsınız ama kitap ilginizi çekmez ve elinizde sürünür. O kitapla bazen bir ay boyunca elinizde kalır ve her gün yana yakıla okumaya çalışırsınız. Yani kitap okumanın belli bir sınırı yok. Bir gün içerisinde şu kadar sayfa okumalısınız, bu kadar sayfa okumalısınız, bir saatte şu kadar okuyun, bir saatte bu kadar okuyun diye bir kavram yok. Lütfen kitap okurken kendinizi özgür bırakın. Çünkü kitap okumak gerçekten farklı dünyalara girmek, farklı dünyalardan yeni şeyler öğrenmek ve yeni karakterlerle, yeni hayali karakterlerle tanışmak demektir. Yani siz bir şeyi yapmalıyım diyerek yapmayın lütfen. Bir diğer sorumuz, nasıl hızlı okurum? Bana gelen soruların neredeyse yarısı Başak nasıl hızlı okuyabiliriz? Başak nasıl hızlı okuyorsun? Veya hızlı okumak için ne yapmam lazım? Başak hızlı okuma kursuna mı gittin? Soruları öncelikle kendimden bahsederek başlayayım. Ben hızlı okuma kursuna falan gitmedim. iki bin on dört yılından beri okuyucuyum. Yani kitap okuyorum ve bunu hiçbir zaman şu dakikada şu kadar sayfa veya kelime okumalıyım ya da bir saatte şu kadar sayfa okumalıyım diyerek hiçbir zaman kendimi kısıtlamadım. Hatta yaklaşık böyle bir iki sene önce falan kardeşim kardeşimin dikkatini çekti. Benim hızlı okumam, ben bir sayfa okurken dakika falan tutmuştu. Ben o zamana kadar okumak için bir hız gerektiğini veya bir şeyi okumak için hızlı olmam gerektiğini hiç farkında değilim. Benim için kitap okumak bir zevk veya o kitabı bitirmeliyim, hızlı okumalıyım, hemen bitmeli diyerek hiçbir zaman okumadım. Çünkü kitap okumak benim için bir zorunluluk, bir iş, bir yükümlülük değil. Her zaman böyle zevk alarak yaptığım bir şey olduğu için hani hızlı okumalıyım, o benim için görev bilinciyle hiçbir zaman devamlılık sağlamadım. O yüzden size önerim, kitap okuyorsanız eğer hızlı okumaya çalışmayın. Çünkü nereye yetişiyorsunuz ki? Yani yetişebilecek bir yeriniz yok. Kitabı anlamak için okuyun. Eğer hızlı okuyarak anlayabiliyorsanız o şekilde devam edin. Ama eğer yavaş okuyarak anlayabiliyorsanız tabii ki de o şekilde devam edin. Sonuçta kitap bir yere kaçmıyor, günler bir yere kaçmıyor.
Siz o kitabı yavaş yavaş sindire sindire okuyarak anlıyorsanız o şekilde devam etmelisiniz. Ama kendinize hızlı okumalıyım diyerek kısıtlamayın veya başkalarıyla kıyaslamayın. Açıkçası ben eskiden bu kadar hızlı okuduğumu düşünmüyordum. Hala da çok fazla düşünmüyorum ama dikkat ettiğim bir konu değil. Çünkü ne zaman böyle acaba hızlı mı okuyorum desem kitaba olan odağım kayıyor, dikkatim dağılıyor veya e, anlamadığım şey kitap, kitaptan böyle soğuyabiliyorum. Ama şu an sizin gördüğünüz kadarıyla hızlı okuyabilmemi yaklaşık beş altı sene boyunca sürekli olarak kitap okuyabildiğim için yapabiliyorum sanırım. Bir nevi alışkanlık kazandığım için zamanla olan bir şey diye düşünüyorum. Ama bunun için özel bir çaba harcamadım ve sizlerin de kitap okumak için hızlı okumalıyım, hızlı nasıl okuyacağım düşünceleri içerisine girmemenizi tavsiye ediyorum. Kitap okuma alışkanlığını nasıl devam ettirebilirim, nasıl istikrar sağlayabilirim? Bunu çoğunuz soruyorsunuz ve başka yerlerde gördüğümde okulda falan hep şey diyorlar işte her gün en az on beş yirmi sayfa okumalısınız. Her gün okumak zorundasınız ki alışkanlık olsun diye. Ben açıkçası buna katılmıyorum. Çünkü bence kitap okumak her gün yapılması gereken zorunluluk değil. Evet, kitap okumak bizi geliştiriyor. Evet, bize çok güzel şeyler katıyor ve aynı zamanda okulda, sınavlarımızda ve paragraf denemelerimizde çokça artısını gördüğümüz söyleniyor. Fakat ben de Y K S'ye girmiş biri olarak ve Y K S döneminde çok fazla kitap okuyan biri olarak paragraf okuma hızımda hiçbir değişim gördüğümü söyleyemeyeceğim. Hatta e, diğer arkadaşlarım benden paragraf sorularını çok daha hızlı bir şekilde çözüyordu. Ama tabii ki de kitap okumanın buna bir etkisi vardır. Ama wow denecek kadar bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Ve sadece mesela okul içinde kitap okumayı zorunluluk haline getirmenin sağlıklı bir düşünce yapısı olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden kitap okuma alışkanlığınızı devam ettirmek istiyorsanız veya bunu istikrarlı bir şekilde yapmak istiyorsanız en önemli şey sevdiğiniz türü bulmak. Okumaktan zevk aldığınız şeyi bulduktan sonra emin olun zaten siz istemeden içinizden o okuma isteği geliyor olacak. Mesela ben şu an sabahları kitap okumayı alışkanlık haline getirdim. Gün içerisinde okuduğum zaman böyle uykumun geldiğini fark ettim ve sabah böyle boş kafayla kalkıp yatağıma geçip kitabımı okumaya başladığımda çok daha rahat okuyabildiğimi fark ettim. Bazen sabah kalkıyorum, kitaba başlıyorum ve kitabı bir an bitirebiliyorum bir iki saat içerisinde. Bazen sadece otuz sayfa okuyorum çünkü kitap ağır ilerliyor veya benim o an modum olmuyor, çok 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 yavaş okuyabiliyorum veya bazen sindirerek okumam gereken, iyice sindirmem gereken, aynı paragrafları tekrar tekrar okumam gereken zamanlar olabiliyor. Ben genellikle şu an kitap okumayı sabahları yapmayı tercih ediyorum. Ya da özellikle sabahları yapmıyorum aslında. Sabah kalktığım zaman o sessizlikte yapılabilecek en güzel şeyin kitap okumak olduğunu düşündüğüm için yapıyorum. Ama kitabı canım isterse akşam da okuyorum, gündüz de okuyorum. O biraz daha kitabın sizi içine çekmesi ve okuma isteğinizle alakalı. Mesela şu son bir haftadır falan inanılmaz kitap okuma isteğim olduğunu söyleyemeyeceğim. Hatta kitaba başlıyorum ve bugün hiç okuma isteğim gelmedi, yirmi sayfa okuyup bırakacağım diyorum. O gün hiç okumuyorum mesela akşamında. Bir sonraki gün o kitabı canım okumak istemiyorsa okumuyorum. İlla ki gelir isteğim diyorum. Gelmezse de sıkıntı değil çünkü bu bir görev değil. Bunu zevk alarak, isteyerek yapıyorum. Kendinizi zorlamayın ama illa da ben bir alışkanlık kazanmak istiyorum diyorsanız kitap okumanın sizler için en verimli olabileceği saati bulmaya çalışın ve o saatlerde okumaya çalışın. Her gün olmasa bile gün aşırı bir şekilde bunu devam ettirmeye çalışın.
Zaten bunu bir süre böyle bir hafta falan devam ettirdikten sonra bünyeniz alışacağı için bir yandan onu isteyeceksiniz. Bir rutine alışmış olacaksınız. Çünkü bir diğer sorumuz, klasik okumak zorunda mıyım? Ya da Başak, ben fantastik romanları okumayı çok seviyorum ama çevrem bana fantastik mi okuyorsun, git klasik oku, kendin gelişemezsin veya Başak ben gençlik romanları okumayı seviyorum. E, ailem, öğretmenlerim bana gençlik romanları okuma, git klasik oku, daha iyi olursun, daha çok bilgilenirsin diyor. Ne yapmalıyım diye soranlarınız çok fazla oluyor. Haklısınız tabii ki de. Şunu söylemem gerekiyor ki bu tarz söylemler beni çok rahatsız ediyor. Hatta bu tarz söylemlere ben de çokça maruz kaldım. Okulda okuduğum dönemler, kitap okuduğum dönemler, lisedeyken falan öğretmenlerim hep gelip aa ne okuyorsun, aa gençlik romanı mı deyip böyle geçip gittiklerini, burun kıvırdıklarını hatırlıyorum. Bazen ailem hani aa Başak yine mi bunları okuyorsun diyordu tabii ki veya arkadaşlarım kale almayabiliyordu. Ama e, kitap okumak demek sadece klasik okumak demek değildir. Yani kitap okumak istiyorsanız klasikleri okumak zorundasınız veya klasiklerden başlamalısınız diye bir kavram yoktur. Nasıl her insanın karakteri ve kişiliği farklıysa zevki ve tarzı da farklıdır. Bazıları felsefi kitapları okumaktan çok zevk alır. Bazıları korku romanlarını okumaktan çok zevk alır. Bazıları da klasik romanları, klasik kitapları okumaktan daha çok zevk alır. Yani ben size gidip de gençlik romanı okuyorsun, hayır gençlik romanı okuma, klasik kitap okuman lazım diyemem. Çünkü bunların hepsi bir zevk ve tarz ve kişilik, karakter meselesi. Tabii ki klasikleri okursak kültürlenmemiz açısından, bilgi sahibi olmamız açısından ve geçmişimize dair kült yapılara veya klasiklere dair bilgi sahibi olmamız açısından, büyük yazarları tanımamız açısından çok büyük bir artı sağlayabilir. Ama bunun için bir zorunluluğunuz tabii ki de yok veya bunu yapmak zorundasınız diye bir kaydı da yok. Mesela ben şu an yirmi bir yaşındayım ve ben klasik kitapları okumaya on dokuz yaşımı bitirmeye yakın başladım. Onun öncesinde böyle çok nadiren ince modern klasikler okurdum. Yani klasik okumak zorunda değilsiniz. Ben şu yaşıma kadar neredeyse sadece korku romanları, gençlik romanları ve macera romanları okudum. Daha yeni yeni Türk edebiyatına, dünya edebiyatına ve dünya klasiklerine ve modern klasiklere geçiş yapmaya başladım. Bu istek birden geldi bana ve hani evet ben artık klasik okuyacağım diyerek başlamadım. Aa evet şu yazarın kitabını çok merak ediyordum. Jane Austen'ın kalemini çok öneriyorlar. Bir deneyeyim diyerek başladım. Çünkü benim her zaman bir ön yargım vardı. Okulda öğretmenlerimiz bize hep ödev olarak, özet yazma ödevi olarak klasik kitapları verirlerdi biliyorsunuz. Veya ailemiz hep klasik oku diye diretirdi. O yüzden benim içime çok böyle bir ön yargı vardı. Yaklaşık yirmi bir yaşıma kadar klasiklerden, dünya edebiyatından uzak bir şekilde ilerlemeye çalıştım ve bunu kendim tercih ettim. Pişman değilim çünkü şu zamana kadar çok güzel kitaplar okudum. Ben her zaman şunu düşünüyorum. Sadece klasik okumak veya edebiyat kitapları okumak sizlere bir şey katmaz. Kitap demek, kelime demek her zaman size bir şey katar. En iyi olmadığını veya kötü olduğunu düşündüğünüz bir kitap olsa bile emin olun, emin olun her kitaptan bir şey öğrenirsiniz ve bir şey alırsınız, bir verim alırsınız. O yüzden gençlik romanları okuyorsun. Bunlar çok saçma kitaplar. Bunlardan hiçbir verim alamazsın. Bunlar sana bir yarar sağlamaz. Boş beleş işler diyenler varsa kulağınızı tıkıyorsunuz. Buradan geliyor ve buradan çıkıyor. Zamanla kendi tarzınızı, kendi okuma zevkinizi bulacaksınız. Çünkü ben daha yirmi bir yaşındayım ve yedi senelik, neredeyse beş altı senelik okuyucu olmama rağmen daha yeni okuma tarzımı bulabiliyorum, keşfediyorum. Nasıl büyüyorsak ve yemek yeme tarzımızı, neleri sevip sevmediğimizi keşfediyorsak veya değiştirebiliyorsak kitap okuma zevkimiz de zamanla değişebilir. O yüzden kendinizi sıkmadan ilerleyin. Bir diğer sorumuz, daha doğrusu konumuz kitapları yarım bırakmak. Başak, kitapları yarım bırakıyor musun? Veya kitap okumaya başladım, hiç ilerlemiyor ama bitirmek için çok zorluyorum, yarım bırakmak istemiyorum veya yarım bırakırsam ne olur diye soranlarınız için hiçbir şey olmaz. Eğer beğenmediyseniz, eğer zevk almıyorsanız neden kendinizi zorlayasınız ki? Demek ki o kitabın şimdi zamanı değilmiş diyerek rafınıza geri kaldırabilirsiniz. Ben neredeyse on on beş tane kitabımı yarım bıraktım. Yani şu son bir iki sene içerisinde yarım bıraktım ve rafıma geri kaldırdım ve onların neredeyse beş altı tanesini bu sene içerisinde tekrar okudum. Bana göre her kitabın bir zamanı vardır. Eğer o kitabı o an okuyamıyorsanız veya devam ettiremiyorsanız ya da devam ettirmek istemiyorsanız emin olun o kitabın o an zamanı değildir. Rafınızı geri kaldırın. Bir zaman gelecek ki o kitabı tekrar okuyacaksınız. Veya okumasanız da sıkıntı değil. Okumak zorunda değilseniz size hitap etmiyor olabilir. Size okuduğunuz zaman darlıyor olabilir veya çok sıkılıyor olabilirsiniz. Hiçbir şekilde kendinizi okumaya zorlamayın. Çünkü bu şekilde daha çok okuma hevesinizi, okuma zevkinizi kaybedebilirsiniz ve kitaplardan böyle bir süreliğine uzaklaşabilirsiniz. Kitaplardan uzaklaşmak demişken bir diğer sorumuz da, bir diğer konumuz da reading slump'a girmek. Reading slump ne demek açıklamıştım size. Okuyamama durumu, kitaplardan uzaklaşma durumu. Benim bunu en uzun yaşadığım dönem yaklaşık iki bin on yedi iki bin on sekiz sınav senemdeydi. O dönem böyle beş ayda falan toplam üç kitap falan okuyabilmiştim. Ve kitaplardan böyle bayağı bir uzaklaşmıştım. Kitaba başlıyordum ve yarım bırakıyordum. Bir kitaba başlıyordum, on beş sayfa okuyordum, yarım bırakıyordum. Yenisine başlıyordum ve bu döngü sürekli olarak devam ediyordu. Ve dedim ki Başak dur. Yani demek ki şu an kitap okumak istemiyorsun. Neden kendini zorluyorsun? Evet, kitap okumaktan çok zevk alıyorsun ama belki de şu an zevk almıyorsun. Biraz koy, biraz ara ver, dizi izle, film izle. Bir hafta sonra, bir ay sonra, iki ay sonra tekrar denersin dedim ve yaklaşık üç ay sonra tekrar kitap okumaya başladım. Bu süreçte bir şey kaybetmedim ama kafamı dinlemiş oldum, kendimi zorlamış olmadım. Eğer kendimi zorlayıp kitapları okumaya çalışsaydım emin olun üç aylık bir sürede değil, yaklaşık böyle daha uzun bir süre içerisinde kitaplardan e, soğumuş olabilirdim veya devam edememiş olabilirdim. Kendinizi dinleyin. Zihninizi dinleyin, ne istediğinizi dinleyin. Eğer o an kitap okumaya ihtiyacınız yoksa kendinizi zorlamayın. Peki bu reading slump denen illetten nasıl çıkılabilir? Başak, bunlar için kolay yöntemlerin, önerilerin var mı? Ben genellikle reading slump'a girdiğim zaman, kitap okumama dönemine girdiğim zaman sevdiğim kitapları tekrar okumaya çalışıyorum ya da ince modern klasiklere yönelmeye çalışıyorum. İnce modern klasikler böyle maksimum yetmiş sayfa olduğu için çok kolay bir şekilde bitebiliyor. Okumamı zorlaştırmıyor ya da önceden okuyup çok çok sevdiğim bir kitabı tekrar okumayı deniyorum ki kitap okuma sevgim, aşkım tekrar yerine gelsin diye.
Siz de bunları deneyebilirsiniz. Nasıl odaklanabilirim kitap okurken diye bir soru gelmişti. Odaklanamıyorum. Aynı paragrafı tekrar tekrar okuyorum. Emin olun yalnız değilsiniz. Bazen ben de kitap okurken odaklanamıyorum. Bazen aynı paragrafı beş altı kere okuduğum oluyor. Bazen hiç okuyamıyorum. Bazen sessiz yerlerde okuyabilirken bazen sesli ortamlarda okuyabiliyorum. Yani insanız ve her zaman her şeyi aynı tıkırında aynı şekilde yapamayabiliriz. Eğer o zamanlar odaklanamıyorsanız odaklanabileceğinizi düşündüğünüz veya odaklanmak için verimliliğinizi artırabilecek şeyler deneyebilirsiniz. Mesela sessiz bir ortamda okumayı daha çok seviyorsanız daha sessiz bir ortama geçiş sağlayabilirsiniz. Veya bir mum yakmak sizin modunuzu değiştiriyorsa, kitaba odaklanmanızı kolaylaştırıyorsa onları deneyebilirsiniz. Sizi rahat ettirecek veya okuma motivasyonunuzu biraz daha arttıracak alanlara, ortamlara geçebilirsiniz. Eğer aynı paragrafı çok kez okuyorsanız veya o an kitabı anlayamıyorsanız kitabı kapatın ve birkaç saat ara verin. Demek ki o an zihniniz çok meşgul, çok yoğun ve kendinizi yormamalısınız. Birazcık ara vermenizde tabii ki de hiçbir sorun yok. Bir diğer okuma alışkanlığı kazanırkenki problem, nasıl vakit ayırıyorsun? Ben vakit ayıramıyorum sorusu. Açıkçası ben kimsenin kitap okumaya vakit ayıramıyorum demesine İnanmıyorum. Kitap okumak için vakit ayırılmaz, vakit yaratılır zaten. Mesela ben eskiden sekizde kalkıyordum, artık yedide kalkıyorum. Daha fazla kitap okuyabilmek için, çünkü gün içerisinde online derslerim oluyor sabahları. Kitap okumak için vakit ayırmıyorum, vakit yaratıyorum. Mesela gününüz çok mu yoğun? Sabah erken mi kalkıyorsunuz? Yarım saat erken kalkarak on beş yirmi sayfa kitap okuyabilirsiniz. Yani kitap okumak için vakit ayırmayacaksınız, vakit yaratacaksınız. Bunlar bahane arkadaşlar. Bahanelere yer yok. Eğer bir şeyi seviyorsanız onun için çaba göstermek zorundasınız. Ve evet, ikinci partın da sonuna geldik. Şimdi ise kitap okuma alışkanlığı kazanmak için sizlere verebileceğim tavsiyeler kısmına son partımızda geçiş yapıyoruz. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak istiyorsanız size önerebileceğim ilk şey liste yapmanız. Okumak istediğiniz, sevebileceğinizi düşündüğünüz, sizlere uygun olan kitapların bir listesini yapın ve onları teker teker almaya başlayın. Bakın, tek sefere gidip çok bir kitap alışverişi yapmayın. Çünkü biliyorsunuz ki böyle birden kitap aldığımız zaman veya birden kıyafet alışverişi yaptığımız zaman hep böyle en beğendiğimizi önce giyeriz ya da okuruz ve diğerleri hep böyle bir köşede kalır ve zamanının gelmesini bekleriz ama o zaman bazen çok geç gelebilir ve kitaplar rafta beklerken, o giysiler dolapta beklerken zaman akıyor olur. Kitap alışverişi yapacaksanız almak istediğiniz tek bir kitaba öncelik verin ve önce onu alın. Onu bitirmeden yeni bir kitap alışverişi yapmamaya dikkat edin. Böylelikle hem okuma hevesiniz kaçmaz, hem kitaplığınızda okumamış kitapların olduğunu bilerek kendinizi stres ve baskı altında hissetmezsiniz. Hem de liste yaptığınız için her kitabı bitirdikçe ne okuyacağınız belli bir sırada olduğu için veya listede olduğu için okuma alışkanlığınızı bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Önereceğim bir diğer şey ise bir kitabı bitirdikten sonra hemen yeni bir kitap okumaya başlamak zorunda değilsiniz. Bazen böyle kendinizi zorluyorsunuz. Biliyorum, bitirdim hemen şimdi çok okumaktan çok zevk aldım, çok güzel okuyabildim, hemen yeni bir kitaba başlayabileyim diyorsunuz veya başlamak istiyorum diyebilirsiniz. Bu çok normal ama bazen okuduğumuz kitaplar ağır olabilir veya bazen bizi çok etkileyebilir. Hem iyi anlamda hem kötü anlamda. Öyle zamanlarda zihnimizi dinlendirmek için, o kitabı sindirmek için bazen zamana ihtiyacımız olabilir. Yani bir kitaptan çok etkilendiğiniz zaman veya Sarsıldığınız zaman kendinize birazcık vakit tanıyın. Hemen bir sonraki gün yeni kitaba başlamak zorunda değilsiniz. Bir iki gün, bir hafta, belki iki hafta bekleyebilirsiniz tabii ki de. Ve önereceğim son şey ise kendinizi özgür bırakın. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Kitap okumak bir zorunluluk, bir iş, bir yükümlülük değil. Kitap okumak bir zevk işi. Yeni bir dünyaya giriş sağlamak, zevk alacağınız, vaktinizi geçirebileceğiniz bir arkadaşınız gibi. Yani siz kitap okumak için özel bir şey yapmaya çalışmayın. Sadece kendi sevdiğiniz şeyi bulun ve kendinizi onun içine bırakın. Ve evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerin kitap okuma alışkanlığı kazanmak isteyenlere önereceğiniz şeyler var mı? Varsa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Hem birbirlerimizden de fikir almış oluruz. Yine bu tarz kitap içerikli videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.